Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ex aşk açılımı yapacağız. Bu açılımımız deste seçmeli olacak. Ex aşkımızın hayatında neler oluyor? Gündemi nedir? Duyguları, düşünceleri, bunlara yoğunlaşmak istiyorum. İki tane destemiz var burada. Bir tanesi mavi deste, bir tanesi kahverengi deste. Desteyle seçmek istemeyenler kaplan gözü ve pembe kuars şeklinde taşlarla da bu seçimi yapabilirler. Eğer seçiminizi yaptıysanız başlamak istiyorum. Ben sizden önce desteleri karıştırmıştım. Şimdi de kartları seçmek istiyorum. Bakalım neler oluyor ex aşkımızın hayatında. Gündemindeki konular, düşünceleri ve duyguları. Romantik melek kartlarıyla da her bir deste için 3 tane romantik melek kartı seçeceğim. Hatta şöyle yapalım. Kahverengi desteden de seçim yapayım. Bakalım eksler ne durumda? Değil mi? Bunları öğrenmek gerekiyor. Evet, seçimlerimi yaptım. Ana desteden. Şuradan da romantik melek kartlarını 3 kart alacağım.
Aşk kartlarından da alalım. Melekler ne diyor? Öğrenmek gerek. Ve ikilem kartları. Bunlardan ikişer tane almak geldi içimden. Evet. Netlik kazandırmak istediğimiz şeyler olursa da bunu da diğer kartlarla sorarız arkadaşlar. Şimdi ben başlamak istiyorum. Evet, burası birinci destemiz. Burası ikinci destemiz. Dediğim gibi pembe kuarts ve kaplan gözüyle devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, burada toprak grubundan bir erkeğimiz olabilir veya Koç burcundan bir erkeğimiz olabilir. Bağımlılık geliştirmiş bir bey.
Arkadaşlar bu kişi sizi imparatoriçe gibi görmüş. Öncelikle onu söyleyeyim ve daha öncesinde barışmaya yönelik bazı düşünceleri olmuş. Fakat siz o kadar güçlü durmuşsunuz ki ona karşı. Şu an için bir adım attığını görmüyorum ama hala ikilem yaşıyor. Gitsem mi gitmesem mi, ne yapsam ne etsem gibi gelgitleri olan bir kişi bu. Duygusal anlamda fazlasıyla düşüncelerde gelgitli ve mantık duygu çatışması çok fazla yaşıyor. Adım atmak istiyor ama farkındaysanız buradaki araba henüz hareket etmiyor. Yani durağan durumda. Fakat bu arkadaşımız bağımlılık geliştirmiş. Biraz bağımlılık problemi olan bir kişi olabilir bu. Veya size karşı da bağımlılık geliştirmiş olabilir. Duygularında ise gördüğünüz gibi aşıklar kartı çıktı. Çok da güzel bir karttır. Mantık, çok fazla mantık çalıştıran, çok fazla mantıkla bir şeylerin üzerine giden bir insan bu. Ve konum sahibi bir kişi olabilir. Veya konum sahibi bir insandan fikir alışverişinde bulunuyor olabilir bu erkeğimiz. Fakat sizi son derece güçlü görüyor ve size karşı adım atmak gibi bir de niyeti var. Altın tutan kadın dedi çünkü size karşı, yani sizi son derece kuvvetli, müdanasız bir kadın olarak görüyor. Bakalım burada neler varmış. Yeniden doğum. Yani bu ilişki yeniden yeşerecek arkadaşlar. Bu çok güzel bir kart çıktı. Güneşin kızı, enerji yeniden güçlenme. Bakın birbirine ne kadar şey yaptı kartlar. Ve zeytin dalı. Barışma, yeniden başlangıç. 3 tane yeniden kartı çıktı. Ben çok mutlu oldum açıkçası bu açılım için. Gözünü hedeflediğin niyetinden ayırma dedi melekler sana. Baş melek Mikail, içgörüme ve niyetlerime odaklanmama yardım ettiğin için teşekkür ederim. Senden hayallerimin gerçekleştirirken attığım adımlarda bana güven ve cesaret vererek korku, şüphelerimi serbest bırakmama rehberlik etmeni istiyorum diyor. Bu aşk kartlarını en son açacağım arkadaşlar. Romantik Melek, Past Life Relationship. Bu geçmiş Evet. Daha önce ayrıldığınız kişi ayrılık kartıyla beraber geldi. Daha önce ayrıldığınız kişi bu daha önceki yaşamlarda da beraber olduğunuz gösteriyor. Finans ve kariyer konularına şu anda odaklanmış. Bir süre daha bu ayrılık devam edecek ama yeniden barışma görünüyor arkadaşlar. Onu bekle. Aşka dair istediklerin olacak. Doğru yoldasın. Ümidini kaybetme. İşaretleri takip et ve inan dedi. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Biz fiziksel olarak şu anda ayrı olabiliriz. Fakat birbirimize duygusal anlamda her zaman bağlıyız dedi. Hiçbir şey kaybedilmiş değil. Hiçbir şey bitmiş değil. Bizim sevgimiz zamana ve mesafeye rağmen hala devam ediyor dedi. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Aranızda mesafe de olmuş olabilir bu kişiyle bu arada. Yani şu gelen karttan mütevellit bunu söyledim. Son derece güzel çıktı. Birinci desteği seçenler için çok mutlu oldum arkadaşlar. Onu açıkça söyleyebilirim. Buna başka kart seçme gereği ben açıkçası duymadım. Şimdi ikinci desteğe bir bakalım. Arkadaşlar burada durum biraz daha değişik açıkçası. Şimdi burada ay kartı çıktı. Ay kartı belirsizlik ve kötü tecrübeler, biraz melankoli ve kendi korkularımız, kendi korkularıyla yüzleşen bir eril enerji var burada. Merkezdeki konu ise kılıçası, yani birbirinize karşı sarf ettiğiniz kelimeler son derece yaralayıcı, son derece keskin kelimeler kullanmışsınız birbirinize ve şu anda bu kişinin gündeminde bu kelimeler, bu söylenen şeyler, söylenen cümleler dönüp duruyor açıkçası.
Bir takım engellerinizin olduğunu düşünüyor. Kendi korkularının üzerine gidip bunları aşması gerekiyor ilk önce. Ve daha sonradan yeniden yeşermesini istiyor bu duyguların açıkçası. Buraya başka kart çekeceğim arkadaşlar. Düşüncelerinde geçmişe dair duyduğu bir özlem var. Bu insan birazcık saplantılı ve geçmişte yaşayan bir insan olabilir. Biraz böyle ben burada biraz yengeç burcu enerjisi aldım. Yengeçler biliyorsunuz daha önce yaşadıklarını unutmazlar. Unutma konusunda biraz şeyleri vardır. Sümen altı edemezler her şeyi kolay kolay. Öyle bir enerji aldım. Fakat kartlarda böyle bir şey yok. Sadece böyle bir enerji aldım. Belki buradaki ay kartı da aynı şeyi veriyor zaten. Geçmişe çok fazla takılan, geçmişte çok fazla yaşayan, söylenen kelimeleri, yapılan eylemleri asla unutmayan bir kişi var burada. İkinci grup biraz karışık. Birinci grup çok net çıktı. Ama ikinci grup biraz gerçekten karışık çıktı. Şu anda çok fazla gelgit yaşıyor, ikilem yaşıyor ve bir şeylerin kararına varmak, bir şeyleri netliğe kavuşturmak çok istiyor. Öğretmen konumunda kendinden üst bir insanla dertleşme, yaşça büyük bir insan, bu baba olabilir veya bir öğretmeni, aynı okulda olabilirsiniz. Yani ikinizin ortak tanıdığı birisi olabilir. Bu iki kişiden fikir alışverişinde bulunuyor arkadaşlar. Duygusal anlamda ise terk edildiğini, siz onu terk ettiğinizi ve bu ilişkinin bittiğini düşünmüş. Ayazda kaldım ben, kış günü sokakta kaldım, ne yapacağım, bu ilişki bir daha hiçbir zaman yeşermeyecek tarzı ümitsiz bir yaklaşımı var. Buradaki kişi her ne yaptıysa ben bunu zaten soracağım. Dediğim gibi buraya ekstra kart gerekiyor. Ve adalet, size adaletsiz davrandığını çok net bilincinde ve sizin adaletinizden de korkuyor açıkçası. Şimdi ben buraya peki adım atabilecek mi diyeyim.
Arkadaşlar bir süre daha adım atacak gibi görünmüyor. Fakat duyguları son derece yükseliyor. Onu söyleyebilirim. Bu kişinin duyguları son derece yükseliyor. Hala aslan adam formunda bir takım farkındalıklar yaşaması gerekiyor. Biraz zamana ihtiyacı var buradaki kişinin. Fakat hayatında bir kadın var mı derseniz hayır, kesinlikle yok. Bu adam işinde gücünde. İşinde gücünde bir adam. Şu adamın kim olduğunu sormak istiyorum ben. Haberleştiği bir adam, konuştuğu bir adam. Onun aracılığıyla size haber göndermek isteyebilir. Denge meleği. Evet, bu ilişkide bakın şurada da zaten adalet kartı geldi. Adalet de denge anlamına gelir. Bu ilişkide dengesizlikler olmuş. Son derece dengesiz davranmışsınız birbirinize karşı. Bakalım bu ne? Uyandırma çağrısı. Evet, bu kişi uyanıyor. Uyanışta. Hanged Man. Yani aslan adam da bunu aynı şekilde söyledi bana. Farkındaysanız kafasının etrafında bir güneş sembolizmi var. Yani bu insan uyanıyor. Bu insan farklı bir açıdan bakmaya, bazı şeylerden ders almaya başlamış bir insan. Evet, bu süreci ayrı geçireceksiniz. Şans ve bereket, balık kartı geldi ve kaos, kayıp, engel. Şu anda aranızda bir engel var. Bu durumda bağını kopar dedi melekler size. Arkadaşlar bu, evet, sizin kartlarınız biraz ağır geldi farkındayım ama ikinci desteği seçen arkadaşlarım bu durumla bağını kopar. Baş melek Mikail senden parlak renkli kılıcını korku ve drama alan tüm bağlarını koparman için kullanmanı istiyor. Böylece ben de barış ve huzurun içimde her yerde olduğunun farkındalığına odaklanabilirim artık. Yani sizin kendi yolunuza gidebilmeniz, kendi yolunuzu bulabilmeniz için bu durumla bağınızı koparmanız gerekiyor. Çok yakında haber geliyor, melekler seni duyuyor dedi aşk kartları. Yüreğini açık tut, dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardım istersen inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak, niyetini imgele. Gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara. Doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona.
Arkadaşlar burada da dedi ki bırakın aranızda biraz mesafe kalsın dedi. Aşk hiçbir zaman bitmeyecek. O sadece net şekilde birbirinize vermenizi kolaylaştıracak dedi. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar biraz aranızda mesafe kalmasına izin verin. Biraz ayrı kalmak sizin için iyi olacak dedi. Kontrolü bırakın dedi. Kontrol etmeyi bırakın. Uzaktan gözlemlediğinizi hissettim bir anda arkadaşlar. Onu sürekli baskılayıp kontrol altında tuttuğunuzu hissettim. Yapmayın, akışına bırakın ve doğal yollardan çözülmesine izin verin dedi kart. Burada aranızda bir kimya var ve bu gerçekten çok güçlü bir kimya dedi kartlar. Ve bu o olabilir diyor. Siz diyor ruh eşinizle tanışmış olabilirsiniz. Bu kişi o olabilir diyor size. Ama dediğim gibi bu kişi bir uyanışta. Uyanışta olan insana asla müdahale edilmez arkadaşlar. Bu kurallardan bir tanesidir. Aman diyeyim lütfen sakın siz bir şey yapmayın. Şimdi şunları bir kenara almak istedim. Sizlerle melek kartlarıyla soru cevap yapmak istedim. 3 soru ve 3 cevap şeklinde olacak. Sorular size ait, cevaplar size ait. Kart, istediğiniz kartı seçebilirsiniz. Ve evet. Şimdi ilk kartımla başlıyorum. Büyük mutlu değişimler dedi. Evet, değişim kapıda diyorum arkadaşlar size. İkinci kart. Evet. Sorunuz her neyse evet geldi cevabı. Üçüncü kart yine evet. İki tane evet kartı. Çok mutlu oldum. Sorular sizin dediğim gibi, cevaplar da sizin olsun. Bugünlük açılımım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. 1000 kişiye ulaştıktan sonra çekiliş yapacağım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.